Arzu ettiğiniz üzere tahkikat yapıldı. Nişancı Celalzade Efendi ile birlikte sorgu sual ettik herkesi. Her biri istisnasız aynı şeyi anlattı.
Şahsi fikrin nedir?
Rüstem Paşa'nın bu hadisede haksız olduğu aşikar. Lakin art niyetli olduklarını zannetmem. Malumunuz kendileri vezir-i azamlık makamında yeni, tecrübesiz.
Başka bir diyeceğin yoksa çekilebilirsin.
Hünkârım, ahali ve Yeniçeri arasında büyük bir huzursuzluk mevcut. Rüstem Paşa'ya karşı olan tepkiler arttı. Bir şekilde sükunetin sağlanması lazım. Maazallah, hadiseler büyüdükçe önünü almak da güçleşir.
Benim ayım, güneşim gelmiş.
Aslında Rüstem Paşa da gelecekti. Fakat gecenin bir vaktinde hala devlet işleriyle meşgul. Baba, Yeniçeri hadisesiyle alakalı bir karar verdiniz mi? Rüstem size sadık bir kuldur. Ben kendisine kefilim. Hakkında söylenen yalanlara, iftiralara itibar etmeyin.
Hayli solgun gördüm seni. Böyle lüzumsuz şeyleri düşünüp üzüyorsun kendini.
Bağışlayın beni. Manasız yere canınızı sıktım.
Seninle bir alakası yok. Senin varlığın ancak mutluluk verir bana. Gel.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin. Hürrem'im, hoş geldin. Biz de kızımla sohbet ediyorduk.
Eğer hususi bir meseleyse ben daha sonra geleyim.
Hayır, sadece sohbet ediyorduk. Hünkârım, müsaadenizle Hümaşah beni bekler.
Müsaade senin kızım.
Gel otur. Hürrem'im nasılsın?
İyi değilim Süleyman. Yani çocuk meselesiyle ilgili.
Hürrem.
Bu mevzuyla alakalı hislerimi saklayacak değilim. Canım yandı. Zira seni başka bir kadınla, hele ki ondan doğma bir çocukla hiç hayal etmemiştim. Kendi ellerimle yollasam da hakikat bu. Ben böyleyim. Herkesin bir tabiatı var.
Hürrem'im. Kim cüda eyler bugün senden beni canım gibi? Çak çak olsun görem, çaku giribanım gibi. Ey mihri talat! Eğer yaşlar döküp ah eylesem, ebrler yaş dökmeye bu çeşmi giryanım gibi. Ey muhibbi! Hicre muhtaç eylemez aşukları. Avudup feryada salmaz. Var mı cananım gibi.